Merhaba arkadaşlar, bu derste Source Filmmaker'la devam ediyoruz. Geçen derste kameraya değinmiştik. Bugün de kamerayla devam edeceğiz. Geçen derste kamera dolaşımı ve kamera geçişleri görmüştük. Bugün ise odaklama ayarlarını yapacağız. Şimdi odaklamayı focaldistance şu kısımda, bunu da ayarlıyoruz. İlk önce öndeki karaktere odaklansın. Şunu çok yüksek tutmamak lazım aslında yakın yerlerde. Gördüğünüz gibi arkadaki karakter biraz bulanıklaştı. Hatta biraz daha değerini yükseltirsem çok fazla oldu. Bu gerek yok. Bunu kullandığınız alana göre değerlendirmeniz lazım. Arkadaki karakteri odaklamak istiyorsak fokal distansı geri çekiyorum. Şire'nin o taraflarda bıraktım. Şimdi klip editörü açtım. Bu sefer heavy karakteri bulanıklaştı. Ama aperture çok yüksek olduğu için çok dalgalı oluyor. Bunu hafif kısarsam, şu seviyede tutarsam, şimdi bakıyorum. Yine yüksek gibi. Şimdi fena değil. Kamera odaklamasını bu şekilde yapıyoruz. Tabi hareketli bir sahnedeyseniz bunu tek tek ayarlamanız gerekiyor. Yoksa fokal distance belli bir yeri aldığı için kamera hareket halindeyken istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Bunu adım adım yapmanız gerekecek. Ama zor bir işlem değil. Zaten bu programı kullandıkça çok içli dışlı olacağınıza inanıyorum açıkçası. Ama ne yazık ki çok kullanan görmüyorum. Çıkalı çok oldu ama çok az kullanıcısı var. Hatta galiba YouTube'da iki tane Türkçe dersi var. Yani iki üye anlatımda bulunmuş.
Onlarda pek kamera ile ilgili şeyler görmedim açıkçası. Yani birisinde sadece kamera geçişi var. Odaklama ile ilgili bir şey görmemişim. Onu da ben ekleyeyim dedim. Bu arada bu kısımdan yakınlaştırma, uzaklaştırma yapabiliyoruz. Normal zoom yapar gibi. Aslında şu kısımdaki lens ayarındaki bölümle aynı. Ama tek bir şeyin üstünde bulunmuş. Burada parça parça. Bu kısımda hepsini içerisinde barındırmış. Gerek de yok aslında bunu kullanmaya. Dediğim gibi şu ışık hassasiyeti. Kamera ile ilgili çok da bir şey yok. Geçen derste zaten kamera ile ilgili işler işlemiştik. Her sahne için ayrı bir kamera kullanacağını söylemiştim. Bugünlük de bu kadar. İleriki derslerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.